Hem şair hem insan olarak e, insani yanları güçlü şairler olarak görüyorum. Duygularını dile getiriş biçimiyle. Bugün de tam gereksinimimiz olan şey, karşılıksız çıkar gütmeden bir ilişki. Özellikle bu kitapta dikkatimizi çeken böyle bir ilişki var. Hastalık döneminde şeyin e, Ziya Osman Sabah'ın e, ona yazdığı mektuplar yok. Çok iyi saklanmış Ziya Osman Saba mektupları. Şu ana kadar ortaya çıkmamış. Yalnız burada Varlık Dergisi'nde yayınlanmış bir e, yazısı var. Bunu bu Ziya'ya mektupların başına almışlar. Bu kitapta yok yani, bulunmuyor. Kaç kişiye önerdim. E, çok güzel bir kitap. Şiir üzerine e, güzel, yani emek verilmiş, şiiri hangi aşamalardan geçtiğini gösteren önemli bir kitap. E, hastalık döneminde gidiyor hastaneye. Şey, e, Ziya Osman Saba, Cahit Sıtkı'nın e, hastalık döneminde birkaç kez uğramış. Tabii konuşamıyor. Bunu gördüğü zaman bu yazıda o var işte, çok heyecanlanıyor ve bir ses çıkarmak da istiyor bu heyecanla. Ama konuşamıyor. İşte elini tuttum, öyle diyor, biz konuştuk kaldık. Annesi de anladığı için yalnız bırakmış onları. Böyle bir süreç var arkadaşları anlatan. Ve şöyle söyle, söylemiş yazısını bitirirken. Ee, babasına bir not yazmış e, Cahit Sıtkı. Şöyle herhalde işte para kazanması gerekiyor. Daha önceki okuduğum anılarında vardı. O konuda da bir takım istekler olur ailelerden, biliyorsunuz. Şu, şöyle bir not almış. Babacığım, hayatta e, muvaffakiyet yalnız aç kalmamakta değildir. Asıl muvaffakiyet göçüp gittikten sonra ardında bir eser bırakmaktadır. Bu eseri meydana getirmek için saadeti memnu telakki etmeli. Yasak yani, sanatın için yaşamaktan söz ediyor. Benim de çizilmiş bir mefkurem vardır. Ben her şeyden evvel yaşamış olduğuma delil olmak için bir eser meydana getireceğim. Bunu şöyle bitirmiş e, Ziya Osman Saba yazıyı. Uğrunda ölürcesine yaşayıp gene uğrunda öldüğü bu eseri ilk deneme ve son hastalık yılları çıkarılırsa yalnız yirmi yılda meydana getirdiğine işaret ettikten sonra yapabilecek tek hareketi yapıyor. O ufacık vücudun kısacık ömrü boyunca büyüklükte birbiriyle boy ölçüşmüş insanlığı, şairliği ve arkadaşlığı önünde saygıyla eğiliyorum diyor.
E, şeyin e, Cahit Sıtkı'nın e, Ziya Osman Sabah'a söylediği şöyle bir şey yazmış. Yani onların e, kişiliklerini de gösteren bir şey mektubunda. Yani çok sıcak bir ilişki. Ziya demese sevgilisine yazdığını düşünebilir insan <laughs> gerçekten. E, şeysiz, böyle aracısız, dolaysız. Ziyacığım, insan bir sevdiğinden bahsettiği zaman sesinde ne güzel ihtizazlar peyda oluyor. Ee, sen anasız babasız kalmayacaktı Ziyacığım. Sen ve senin mizaçta adamlar için sevilmek, teneffüs etmek kadar hayati bir ihtiyaçtır. Ben de bu ihtiyacı şiddetle duyanlardan olduğum için hanımın avukatlığını yapmaktan bir türlü bıkmıyorum. Sen kendine itiraf etmekten çekiniyorsun fakat sezdiğime göre hanım seni yavaş yavaş şefkatli kanatlarının gölgesine almaktadır. Radyoda şiirlerinin okunması geciktiği için ona karşı mahcup düşmekten korktuğunu söylerken farkında olmadan hanımın bu alakasına verdiği ehemmiyetin ve dolayısıyla hanıma karşı duyduğun zaafın derecesini itiraf etmiş oluyorsun. Ki bunda haklısın. Böyle yorumlar var. Şiire ilişkin de, birbirlerinin şiire ilişkin de biraz önce Deniz söyledi. Orada da böyle yorumlar var. Şimdi ne yapalım? Hangisinden başlayalım şiire?
Şimdi Hüseyin'den başlayalım.
<laughs> Öyle mi? Şiir, şiir okumayı sonra yapalım.
Hüseyin görsel, görselden
Peki.
Sunumu yapalım mı?
evet.
<laughs> Evet, peki o zaman.
Sonra tekrar sizi alırız.
Tabii, araya beni aldınız tabii, tamam.